Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün size arkadaşlar Brawl Stars'ın arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta Mecha Bo'yu alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kupam on dokuz bin yedi yüz doksan. En son videoda on beş bin falan da bayağı kasıyorum artık kupa. Böyle bayağı kastım böyle. Karakterlerim şu an otuz bir. Jacky geldi biliyorsunuz. Jacky'yi yirmi rütbe yaptım. Sonra dün Max çıkmıştı. Max'i de yirmi iki rütbe yaptım. Ha beyler bakın, savaş günlüğümü gösteriyorum. iki saattir Tera'yı yirmi beş yapmaya çalışıyorum. Bakın şöyle. Bak. Bir eksi sekiz diyorum. Eksi dört. Eksi dört. Eksi dört. Eksi dört. Eksi sekiz. Eksi üç. Eksi dört. Eksi iki. Eksi dört. Sonunda oldu var ya. Kaç saattir uğraşıyorum ve sonunda yaptım ve yıldız puanım tamamlandı. Şimdi beyler dükkana geliyoruz. Dükkanda var şu an. Bence çok güzel, alıyorum. Hemen aldım. Mecha Bo beyler. Beyaz Mecha Bo. Şimdi Bo burada, bakalım. Vay be. Hemen oynayacağız bu arada. Hangi kulüpteyim? Ertanal'dayım. Ee, şöyle göstereyim liderlik tabloları. Yerelde kulüplerde üçüncü. Aynen üçüncü. Şöyle şu kulüpteyim. Şimdi bakın karakterlerimi de şöyle göstereyim. En kötüsü şu an beş yüz beş kupa. O da daha dün çıktı. Kasacağım bugün onu. Böyle en kötüsünü altı yüz yaptım. Şöyle. Bayağı bir şey maxladım ben. Daryl değişti. Ben de Tiknez Daryl'ı. Bir de aksesuar diye bir şey geldi böyle. <sighs> üç kere kullanma hakkı var. Bunun şeyi Nita ayısını atıyor. Sonra ayısı adamın yanındayken bastığınızda ayı adamı donduruyor ve vurmaya başlıyor, bayağı iyi. Şimdi girelim hemen maça. Bu map'te zaten full Bo, Rico, Daryl, Shelly, Bull hepsi var. Sinir krizinden artık çıldıracaktım. Sonunda yaptım ya. Bakayım. Vay be. Artık beyaz mecha Bo'muz var. Bu sezon bana bayağı bir yıldız puanı gelir. dört bin beş bin tane. yirmi bin kupa olacağım hatta bugün. Bayağı kupa kasıyorum beyler artık. Günde en az beş yüz, en fazla sekiz yüz falan. Onun arasında. Bayağı güzel abi, bakar mısın? Ben sevdim. Yes be abi. Sonunda yaptım ya. Çıldırmıştım sahiden artık yani. Olmuyor böyle. iki saattir oynuyorum. Bir eksi dokuz, bir eksi sekiz. Bu ne yapıyor ya? Kardeşim ne yapıyorsun? Dur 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 dur. Bak işte bu yıldız gücü ne kadar iş yapıyor görüyorsunuz. Şurada. Hı.
Şöyle. Şimdi ben bunu burada sekiz yüze kasacağım. Çünkü burada bayağı iş yapıyor. Şöyle. Abi şu Daryl'da kumpas kuracak gibi geliyor bana var ya. Hain pusuda. Bakalım. Tamam bak şu an bak böyle gideceksiniz. Şurada bekleyeceksiniz. Bakalım şimdi şu adamı gördük. Bakar mısın? Adam ne yapacak zaten? Ne yaptığı belli bir olay. Mayını şuraya koyalım. Uf bayağı güzel abi, ben sevdim. Sıra Daryl'da. Daryl'la ben takım makım değilim kardeşim ben. Oo. Lan bana sıkıyorsun. Şurada durayım ben. Şu Daryl var ya, çok sıkıntı çıkaracak bana. Ya abi Daryl ne yapıyorsun ya? Tamam. Takımız ama rushlamasana bana. Bana geliyor, ben ne yapayım, mecbur artık tarayacağım. Hop. Geri bas, geri bas. Ah, bravo. Bravo Daryl. Seni alkışlıyoruz. Ben de öldüm, sen de öldün. Çok güzeldi. Map'te Rico oluyor da bu en iyisi bence. Abi şu sekiz bite şu yıldız gücünü verse yeniden doğuş tekrar. Ekstra can çok güzel olacak var ya. Max'i de çok sevdim. Harbi bayağı iş yapıyormuş. Bayağı bir karakteri maxladım. Bakın Brock. Pam. Bir de artık dükkanda sadece bunları veriyor. Jackie, Max, mister P. Başka bütün karakterler max. Altın olsa yani hepsini maxlayacağım. Son elimizi de oynayalım. Bence çok güzel kostüm. Şimdiki hedefim ise o ee, Kara Şövalye Jessie'yi alacağım. Biriktirip. Takım. Ama bunlar benim. Bunlar benim. Yürü. Oo. Ben buradan gideyim. Bu beni her türlü alır çünkü ya. Çok sıkıntı abi. Ben arkadaşlar artık bilgisayardan oynuyorum. Telefondan oynadım normalde. Bilgisayar yükledim PlayStation'dan. Artık full oradan oynuyorum. Videoları buradan atacağım. PlayStation'da bilgisayarda biraz zor ama güzel yani. Ben oynayabiliyorum. Ama biraz zor. Telefonda tabii ki de daha kolay. Telefonda da şarj yetmiyor abi o kadar. Abi nereye gitti ya? Şuraya atacaktım. Lan bir git şuradan ya. Ben görüyorum işte.
Aa, çok yanlış bir yere girdim. Çok yanlış bir yere girdim. Adam da burada ya. Kaç. Abi mayına gitti. Yes be. Mayından da şöyle bir geldi. Yani artık full kupa kasıyorum. Bayağı iyi ya. Artık Brawl Stars'tan Roblox'a bazen giriyorum sıkılınca. Şöyle atayım şunu bir. Oradan çıkmasın. Lan bu bana geliyor ya. İyi satmadı da. <laughs> Sattı tabii ki de. Abi orada nasıl oynayacağım? Artı bir aldık. Ben bilgisayardan <laughs> daha iyi oynuyorum. Neyse beyler, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.